Baba yaptığın hoş bir şey mi?
Tamam lan. Pişman oldum zaten.
Pişman olmuş. İnsanın bacağına durduk yere çatal saplanır mı?
Lan tamam dedim de.
Neye tamam dedim baba, geçen de havuzda boğulmaya kalkmışsın.
Hızır Ali, duymadın mı imza meselesini?
Baba imzayı kalemle mi atmış? Herhangi biri gelmiş, 3 kurşun sıkmış olabilir.
Lan tamam da pişman oldum dedim ya. Sabah kalkar özür dilerim.
Bence özür dile. Yarın da onunla bununla görüşmeden bir doktora git. Annemi, eşimi kaybettim de. Başka yakınlarımı da kaybetmekten korktuğum için onları da bizzat ben öldürmeye çalışıyorum de.
Lan şimdi kalkarsam kafanı gözünü kırarım. Sonra gider doktora bunu da anlatırım. Kalk git lan. Yürü git. İyice paranoyak ettiler beni. Ulan acaba dediği gibi anamla karım öldü diye kafayı mı yedim ne? Tövbe tövbe. Hı. Şimdi bir de İlyas'ın bırbırını dinle. Gel.
Amca biraz konuşmamız lazım.
Siz beni deli mi edeceksiniz ulan? Hı?
Amca, amca beni bir dinlersen.
Buraya gel. Ne dinleyeceğim ulan seni? Ha? Ne dinleyeceğim ulan sahtekar?
Amca bugün Yaman'la gelmeseydiniz vallahi her şeyi anlatacaktım.
Ulan seni var ya, sakat edeceğim ulan sakat. Senin bütün kemiklerini kıracağım. Gel lan buraya.
Amca mecburdum. Herkesin iyiliği için bunu yapmak zorundaydım.
Senden iyilik isteyen oldu mu lan? Senden istediğim tek iyilik bana yalan söylememen. Sen o tekerlekli sandalyeye mahkum kaldın diye ben kahrolurken ortalıkta fink atıp adam vuruyordun.
Amca bir sakin olur musun?
Olmayacağım ulan. Ne sakin olacağım ulan sahtekar. Ha? Ne sakin olacağım ulan. Ne sakin. O boğarım ulan seni ben. Öldürürüm ulan seni.
Abi sakin ol.
Sahtekar.
Sen bu çocukla...
Baba az önce özür dileyeceğim dedim. Bunu hayır. Kendine gel.
Kendine gel ha. Kendine gel. Bu bana yapılacak şey mi lan? Ha? Bu bana yapılacak şey mi?
Sen iyi misin yeğenim?
İyiyim amca. Amcamla konuşmaya geldim. Sinirlenmekte haklı.
Hiç kusura bakma, haklı falan değil. Abi bak, ha ben seni dövmüşüm, ha sana el kaldırmışım, ha da sen tekerlekli sandalyedeki birini dövmüşsün. Aynı saygısızlık yani. Hatta daha büyüğü de. Ağzım varmıyor.
Ağzın var mı ya? Arkana bak ulan arkana.
Gel lan buraya. Oh be. Oh, oh, oh. Ne zamandan beri lan?
Yeni diyelim.
Yeniymiş. Ben malımı tanırım sanırım. Bunu o havuzdan çıkarmayacaktım. Halt ettim. Ama kendisine yamak ettiği o iki yalancıya aldandım. Üstüne bir de Doğan'ı, Şahin'i, Nişancı Asım'ı. Alayınız sahtekarsınız ulan. Alayınız sahtekarsınız.
Amca beni affet. Gerçekten hepimizin iyiliği için bunu yaptım. Hepimizin iyiliği için mecburdum buna. Amca! Amca! Ay! Oh! Oh! Of! Of!
Yani hak ettin yani şimdi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.